Mozambik'in Tete bölgesinden selamünaleyküm. Bugün Tete'de son günümüz. Artık dönüş yoluna geçeceğiz inşallah. Bugünkü son durağımız bir yetimhaneydi. Bu yetimhanede bize emanet etmiş olduğunuz kurban bağışlarınızı ilettik. Bununla beraber çocuklarla çok güzel vakitler geçirdik. 80'den fazla çocuğun kaldığı bu yetimhanede yüzlerde oluşan gülümsemeleri bizim gibi yakından görmenizi çok isterdik. Yetimlerin yüzünde oluşan bu gülümsemenin mimarı olan sizlere binlerce kez teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Şunu size yürekten söylüyoruz. Biz dünyanın en güzel emanetlerini dünyanın en tatlı çocuklarıyla paylaşıyoruz. Yetimhaneden sonraki ikinci durağımız ise Tete bölgesinde bulunan Benga köyüydü. Bu köyde mescitte çocuklarla bir araya geldik. Burada da çok güzel vakitler geçirdik. Hamdolsun o kadar sevdiler ki bizi. Tabii biz de onları çok sevdik. Yapılan her iyiliğin içerisinde sizin olmanız, bizim buna vesile edilmemiz ne kadar büyük bir nimet anlatamayız. Bu arada buradaki çocukların size söyleyeceği bir şey varmış.
Teşekkürler. Teşekkürler. Türkiye. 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 Türkiye.